Gerçekten mükemmel şekilde çalışıyoruz. Tabii ki zaman zaman sakatlıklarımız da oldu bazı arkadaşlarımızın ama ona rağmen hiçbir zaman kopmadık. Mükemmel şekilde son iki günümüze yaklaşıyoruz. Ondan sonra da turnuvaya İstanbul'a geçeceğiz. Fenerbahçe, Antalyaspor ve Beşiktaş'ın katıldığı, bizim de katıldığımız turnuvada bizim için çok önemli. Hazırlık maç açısından önemli. Yeni gelen arkadaşlar açısından da çok çok önemli. Yani e, baktığınız zaman çok verimli geçiyor. Geçen sezon nasıl başlamışsak çok iyi bir şekilde şu anda da aynı şekilde devam ediyor çalışmalarımız. Yani dediğim gibi de iki tane de hazırlık maçı niyetinde oynayacağımız iki tane maç var. Ve onda da inşallah e, kurallarını tam bilmiyoruz. Eğer tam şey olursa, bütün herkes oynama şansı bulursa bizim için dört dörtlük olacak. Orada da bütün oyuncularımızı oynatacağız. Bizim bizim için orada skor önemli değil. Önemli olan e, oradan iyi bir şeyler almak, maç temposunu kazanmak. Bizim için en önemli olan şey Alanyaspor maçı. Bütün konsantre, bütün her şeyimiz oraya, Alanya maçına. Onun için tabii ki e, buradaki şey, bir de bunun dışında yapılan transferlerimiz var. Şu ana kadar alınan transferler gayet iyi. Yalnız alacağımız iki tane oyuncu var ve bunu da bir an önce almamız gerekiyor. Bir orta saha, bir forvet e, olarak. Bunları da mutlaka en kısa sürede bitirmemiz lazım. Şimdi şöyle, tabii ki Sivas'ta olmasından dolayı mutluyuz. Yani bir milli maçın oynanması A milli takım düzeyinde herhalde ilk defa oynanıyor. Çok mutluyuz ama ben sadece şunu söyleyeceğim. Bütün kamuoyu da biliyor. Bizim takımımızda milli takımı hak eden oyuncular var. Kesinlikle var. Çünkü geçen sezon e, Türkiye'de belki de en çok yerli oyuncu oynatan biziz. Onun için bizim takımımızdan mutlaka birilerinin gitmesi gerekiyordu yani oraya. Hak etmişlerdi çünkü. Ben isim vermeme gerek yok yani. Ancak Şenol Hoca sorduğuna biz ona cevap verebiliriz. Ee, ama neticede bunun kararını verecek Şenol Hoca. Ama e, şu durumda, şu ortamda, geçen sezonki performansıyla ve şu anda bulunduğu konumla ve Avrupa kupalarına giden, direkt katılan bir takım olarak mutlaka bizlerden birinin olması gerekiyor. Ben üzüldüm, gerçekten üzüldüm. Yüzde yüz olmaları gereken arkadaşlarımız var e, takımda. Ama neticede de Şenol Hoca'ya saygımız sonsuz, e, milli takımımızın antrenörüne. Ama keşke bizden birilerinin de olması e, Sivasspor açısından, kendi şehri açısından mükemmel bir e, ortam olurdu. Ama tabii ki biz hak ediyorsa gitsin arkadaşımız. Benim kendi görüşüm, hak eden arkadaşlarımız vardı ama tabii ki neticede her şey Şenol Hoca'ya bağlı yani.
Ako, önüne al.